Grup Başkan Vekili arkadaşlarımız. Evet. Değerli meclis üyeleri, İzmir Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi iki yılı Mayıs ayı olağan toplantısının üçüncü bileşimini açıyorum. Toplantı yeter sayımız mevcuttur. Şimdi gündem maddelerinin görüşülmesine geçiyoruz açılışı tamamladığımıza göre. İkinci maddede bir görev ve atanan personelle ilgili bilgilendirme var. Bunu okuyacağız ve geçeceğiz. Buyurun Sayın Divan Üyem.
yirmi üç Temmuz iki bin dört tarihli ve yirmi beş bin beş yüz otuz bir sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren beş bin iki yüz on altı sayılı Büyükşehir Belediyesi Kanunu'nun yirmi ikinci maddesinde Büyükşehir Belediyesi personeli Büyükşehir Belediye Başkanı tarafından atanır. Personelden müdür ve üstü unvanlı olanlar ilk toplantıda Büyükşehir Belediye Meclisi'nin bilgisine sunulur denilmektedir. Bu nedenle altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun yetmiş altıncı ve yetmiş birinci maddeleriyle beş bin iki yüz on altı sayılı Büyükşehir Belediye Kanunu'nun on sekiz Taksim İ maddesi gereği Koruma, Uygulama ve Denetim Şube Müdürlüğü mimar kadrosunda bulunan Mehriban Yanık'ın birinci derece Kent Tarihi ve Tanıtımı Dairesi Başkanı kadrosuna ataması yapılmıştır. Bilgilerinizi arz ederim. Mustafa Tunçsoyer.
Evet, bilgilendirme yapıldığına göre e, gündemin diğer maddesine geçiyoruz. Önergelerin görüşülmesi maddesi. Sayın Kökkılıç,
E, madde başlıklarıyla okunarak görüşülsün ve oylansın diyoruz.
Sayın Yıldız, Sayın Şahin, Sayın Akbulut, değerli arkadaşlar, gündemimizdeki maddelerin madde başlıklarıyla okunup değerlendirilip oylanmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir.
Bir ve ikinci madde doğrudan oylansın.
Sayın Yıldız, Sayın Şahin, Sayın Akbulut. Birinci ve ikinci maddeleri doğrudan meclisimizin onayına sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Üç.
Hukuk Kent Konseyi Komisyonu.
Sayın Yıldız, Sayın Şahin, Sayın Akbulut. Üçüncü maddedeki önergemiz hukuk ve kent konseyi komisyonlarımızın da havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Dört. Dört.
Dört Bütçe Eğitim.
Sayın Yıldız, Sayın Şahin, Sayın Akbulut. Dördüncü maddedeki önergemiz bütçe ve eğitim komisyonlarımıza havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler Oy birliğiyle kabul edilmiştir. beş.
İmar, Denizcilik, Kültür, Afet, Deprem.
Sayın Yıldız, Sayın Şahin, Sayın Akbulut. Beşinci maddedeki önergemiz İmar, Eğitim, Denizcilik ve Deprem Komisyonlarına havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Altı.
İmar Hukuk,
Sayın Yıldız, Sayın Şahin, Sayın Akbulut. Altıncı maddedeki önergemizi İmar ve Hukuk Komisyonlarına havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yedi.
İmar,
Sayın Yıldız, Sayın Şahin, Sayın Akbulut. Yedinci maddedeki önergemizin İmar Komisyonumuza havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Sekiz.
İmar Eğitim,
Sayın Yıldız, Sayın Şahin, Sayın Akbulut. Sekizinci maddedeki önergemizin İmar ve Eğitim Komisyonlarımıza havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Dokuz.
İmar Çevre,
Sayın Yıldız, Sayın Şahin, Sayın Sevinç. Dokuzuncu maddedeki önergemizin İmar ve Çevre Komisyonlarımıza havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. On.
İmar Çevre Sosyal Hizmetler.
Sayın Yıldız, Sayın Şahin, Sayın Akbulut. Onuncu maddedeki önergemizin İmar, Çevre ve Sosyal Hizmetler Komisyonlarımıza havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. On bir.
Beşli Komisyonu havalesini öneriyoruz.
Sayın Yıldız, Sayın Şahin, Sayın Akbulut.
İmar, Çevre, Esnaf, Ulaşım, Hukuk.
On birinci maddedeki önergemizin İmar, Çevre, Esnaf, Ulaşım ve Hukuktan müteşekkil beşli komisyonumuza havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. On iki.
İmar, Çevre, Eğitim,
Sayın Yıldız, Sayın Şahin, Sayın Akbulut. On ikinci madde önergemiz İmar, Çevre ve Eğitim komisyonlarımıza havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. On üç.
İmar,
Sayın Yıldız, Sayın Şahin, Sayın Akbulut. On üçüncü maddedeki önergemizi İmar Komisyonumuza havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. On dört.
İmar Çevre,
Sayın Yıldız, Sayın Şahin, Sayın Akbulut. On dördüncü maddedeki önergemizin İmar ve Çevre Komisyonlarımıza havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. On beş.
İmar Çevre,
Sayın Yıldız, Sayın Şahin, Sayın Akbulut. On beşinci maddedeki önergemizin İmar ve Çevre Komisyonlarımıza havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. On altı.
İmar,
Sayın Yıldız, Sayın Şahin, Sayın Akbulut. On altıncı maddedeki önergemizin İmar Komisyonumuza havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. On yedi.
İmar Eğitim,
Sayın Yıldız, Sayın Şahin, Sayın Akbulut. On yedinci maddedeki önergemizin İmar ve Eğitim Komisyonlarımıza havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. On sekiz.
İmar Turizm Çevre,
Sayın Yıldız, Sayın Şahin, Sayın Akbulut. On sekizinci maddedeki önergemizin İmar, Turizm ve Çevre Komisyonlarımıza havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. On dokuz.
İmar Ulaşım,
Sayın Yıldız, Sayın Şahin, Sayın Akbulut. On dokuzuncu maddedeki önergenin İmar ve Ulaşım Komisyonlarımıza havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yirmi.
İmar,
Sayın Yıldız, Sayın Şahin, Sayın Akbulut. yirminci maddedeki önergemizin İmar Komisyonumuza havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yirmi bir.
İmar Eğitim,
Sayın Yıldız, Sayın Şahin, Sayın Akbulut. yirmi birinci maddedeki önergemizin İmar ve Eğitim Komisyonlarımıza havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yirmi iki.
e, Bütçe,
Sayın Yıldız, Sayın Şahin, Sayın Akbulut. yirmi ikinci maddedeki önergemizin bütçe komisyonumuza havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliği kabul edilmiştir. yirmi üç.
yirmi üç, e, Hukuk, Aile ve Çocuk, Engelsiz İzmir, Toplumsal Cinsiyet.
yirmi üçüncü maddedeki önergemizin hukuk, toplumsal cinsiyet eşitliği, engelsiz İzmir ve aile çocuk komisyonlarımıza havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliği kabul edilmiştir. yirmi dört.
yirmi dördüncü madde Hukuk ve Bütçe.
Plan ve bütçe ve başka ne dediniz?
E, hukuk ve bütçe sadece.
Hukuk ve bütçe. Peki Sayın Yıldız, Sayın Şahin, Sayın Akbulut yirmi dördüncü maddedeki önergemizin hukuk ve bütçe komisyonlarımıza havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliği kabul edilmiştir. yirmi beş.
yirmi beşinci maddede e, bir seyahat var. E, biz e, kendi grubumuzda İbrahim Ulaş Polat'ın e, katılmasını uygun gördük. E, Halil Doğukan Eroğlu, bir de iki isim bildiriyoruz.
Şimdi e, yirmi beşinci maddeyi doğrudan oylayacağız.
Doğrudan oylayacağız, evet.
Ama bir isim bildirdi. AK Parti grubu bildiriyor mu?
Cumhuriyet Halk Partisi grubu iki kişi mi bildirdiler acaba?
Nasıl?
Evet, daha önce e, İtalya'ya gideceklerdi. Gidemedikleri için, iptal olduğu için e, bu seyahate katılacaklar.
Kim dediniz? İbrahim Ulaş Polat.
Birisi e, İbrahim Ulaş Polat, C H P grubu olarak, bir de Halil Doğukan Eroğlu. Bana e, yapılan bildirime göre davet bu isimlere gelmiş.
İyi Parti'den herhalde.
Evet.
O zaman Cumhuriyet AK Parti olarak biz Çile Özkul diyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin de o zaman bir isim bildirmesi gerekiyor. Biz daha önce anlaştığımız prensiplerde eşit bildiriyoruz sonuçta grupları.
Şöyle öyle gidiyordu ama e, bu davet üzerine olan bir e, seyahatmiş. Daha önceden e, davet geldiği için hani üç kişinin üstünde bir isim gönderemiyoruz. Yani dilerseniz iki kişiyle kalabiliriz.
E,
İbrahim Ulaş Polat öngörmüştük. Onu teklif ediyoruz. Eğer iki kişi diyorlarsa
Tamam, sorun yok. Üç kişilik davet varsa biz Çile Özkul'u bildiriyoruz Sayın Başkan.
evet. Ha, bir başka seyahatte telafi edilebilir bunlar.
e, üç dediniz ama iki söylediniz.
Şöyle bizden iki, diğer taraftan bir.
İki,
Heh.
evet.
Çile Hanım söylesenize canım, Allah Allah.
Söyledik Sayın Başkan. Çile Özkul dedik de evet arada kaynadı herhalde.
Söylemedim ya. Ben duymadım. Tamam. O zaman şimdi yirmi beşinci maddedeki e, doğrudan oylayacağımız şeyde bir e, yurt dışı programımız var.
Evet.
E, AK Parti grubundan Çile Özkul hanımefendi, e, Cumhuriyet Halk Partisi grubundan İbrahim Ulaş Polat ve İYİ Parti grubundan Halil Doğukan Eroğlu isimlerinin ilave edilmesi, böylelikle oylanmasını meclisimizin oylarını sunuyorum.
Evet. Bu şekilde evet.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yirmi altı.
İmar Komisyonu
Sayın Yıldız, Sayın Şahin, Sayın Akbulut. yirmi altıncı maddedeki önergenizin İmar Komisyonumuza havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. E, okunarak gündeme alacağımız beş önergemiz var. Değerli arkadaşlarımız size onları oylayacak, e, okuyacaklar. Gündeme alınmalarını oylayacağım. Ondan sonra da e, hangi komisyona gidecekse sizlerden e, önerilerinize göre ilgili komisyonlara havale edeceğim. Buyurun.
Dünyanın en önemli çevre teknolojileri etkinliği olma özelliğini taşıyan, çevreci uygulamalar ve atık yönetimini düzenleyen kurallar değişip geliştikçe bu alandaki teknolojiler de sektörlere yön vermeye devam ettiğinden, Türkiye'nin çevre teknolojileri ve atık yönetimi konusunda aynı zamanda birçok ekipmanın da üretici ülkesi olma konusunun, konumunda olduğundan, söz konusu ürünlerin ihracatında da ciddi bir potansiyel bulunduğundan, Almanya'nın Münih kentinde otuz Mayıs üç Haziran iki bin yirmi iki tarihleri arasında gerçekleştirilecek olan İFAT, Su Kanalizasyon Atık ve Ham Madde Yönetim Ticaret Fuarı'nı belediyemiz temsilen Genel Sekreter Yardımcısı Şükran Nurlu, Atık Yönetim Daire Başkanı Kemal Kılıç ve Atık Yönetimi Planlama ve Denetim Şube Müdürü Sinem Savtekin'in katılabilmeleri, otuz Mayıs üç Haziran iki bin yirmi iki tarihleri arasında görevli izinli sayılmaları ile yurt içi yurt dışı gidiş dönüş uçak biletleri ve harcırahlarının müdürlüğümüzün iki bin yirmi iki mali yılı sıfır üç üç bir sıfır bir yurt içi geçici yurt, yurt içi geçici görev yollukları sıfır üç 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 bir yurt içi geçici görev yollukları bütçe kalemlerinden ödenebilmesi hususlarının görüşülmesi.
Gerek yok. Evet.
doğrudan oylansın.
Doğrudan oylansın Sayın Yıldız, Sayın Şahin, Sayın Akbulut.
Evet.
Okunan ilgili önergeyi doğrudan meclisimizin onayına sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Önerge e, karar altına alınmıştır meclisimiz tarafından. Peki, diğer önergeye geçelim.
Beydağ Belediye Meclisi'nin iki bin yirmi iki yılı faaliyet tarifeleri ve günün ekonomik şartları göz önünde bulundurularak ve her tarife üzerinde tek tek inceleme yapılarak yeniden düzenlenip teklif edilen Beydağ Belediyesi'nce iki bin yirmi iki mali yılında uygulanacak olan tarifelerin iki kaleminde ücret değişikliği yapılarak önerge ikinde belirtildiği şekilde uygulamasına yönelik sıfır altı sıfır beş iki bin yirmi iki tarihli ve yirmi altı sayılı kararın görüşülmesi.
Sayın Kökkılıç,
Ee, Bütçe Komisyonu acil kaydıyla.
Sayın Yıldız, Sayın Şahin, Sayın Akbulut.
Acil derken?
Acil derken ara verip bütçe komisyonu toplanması gerekecek. Çünkü e, bunlar e, bütçeyle ilgili konular olduğu için ilçe belediyemizin de ihtiyacı varmış harcamalar noktasında.
Ara vereceğiz öyle mi?
Evet, ara vermeden de toplanabilirlerse toplanabilirler, evet.
Ya da kendi komisyona komisyona üyelerine şey verelim. Evet. Değerli arkadaşlar, okunan önergenin bütçe komisyonumuza acil kaydıyla e, gönderilmesini, havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. O zaman bütçe komisyonumuzun Sayın Başkanı, siz
Efendim diğer konular da e, var.
Birkaç konu daha var Sayın Başkanım.
bunu e, Sayın Bütçe Komisyonu üyeleri de eğer kısa bir ara verelim. Ne, o zaman ne, ne zaman verelim o kısa arayı?
Şimdi iki Sayın Komis iki tane daha önerge var. O da bütçeye gidebilir.
Tamam.
Hepsini yapalım.
Bülent Bey, Bülent Bey birkaç önergemiz daha, onları da bekleyin, ara vereceğiz.
Onları da bekleyelim. Onları.
Ara vereceğiz. Peki, tamam.
E, önergelerin, ek önergelerin hepsi bütçeyle ilgili.
Tamam. Tamam, peki devam edelim. Üçüncü önergeye.
Tire Belediye Meclisi'nin Tire Belediyesi'nin iki bin yirmi iki mali yılı bütçesinde görülen ihtiyaç üzerine önerge ekli listede belirtilen tertiplerin açılması ve aktarma listesindeki tertipler arasından toplam sekiz milyon dört yüz bin T L aktarma yapılmasına yönelik sıfır dokuz sıfır beş iki bin yirmi iki tarihli ve kırk beş sayılı kararın görüşülmesi.
Sayın Kökkılıç,
Evet, bu da acil kaydıyla bütçe.
Sayın Yıldız, Sayın Şahin, Sayın Akbulut. Değerli arkadaşlar, e, bu üçüncü okunan önergemizi de acil kaydıyla bütçe komisyonumuza havale edilmesine oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Şimdi dördüncü önergeyi oyluyoruz.
Tire Belediye Meclisi'nin Tire Belediyesi iki bin yirmi iki mali yılı tarifeleri Tire Belediye Meclisi'nin yirmi iki on iki bin yirmi bir tarihli ve seksen altı sayılı meclis kararına göre karar verilmiş olup Belediyesi Meclisimizin on yedi on bir iki bin yirmi bir tarihli ve sıfır beş nokta bin üç yüz otuz yedi sayılı meclis kararı kabul edilen tüm dünyayı ve ülkemizi tehdit eden pandemi koşullarının devam ediyor olması ve Rusya ile Ukrayna arasında yaşanan savaşın dünyayı ve ülkemizi ekonomik anlamda olumsuz yönde etkiler olması nedeniyle Tire Belediyesi'nin önemli gelir kaynaklarının teşkil eden iki bin yirmi iki mali yılı tarifelerinin yeniden günümüz koşullarına uygun olarak önerge iki listede belirtildiği şekliyle güncellenmesine yönelik sıfır dokuz sıfır beş iki bin yirmi iki tarihli ve kırk dört sayılı kararın görüşülmesi.
Acil kaydıyla bütçe.
Evet, Sayın Kökkılıç. Ha?
Acil kaydıyla bütçe.
Sayın Yıldız, Sayın Şahin, Sayın Akbulut. Okunan ilgili önergenin de acil kaydıyla bütçe komisyonumuza havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, son önergemizi okuyun.
Karabağlar Belediye Meclisi'nin Karabağlar Belediyesi'nin iki bin yirmi iki mali yılı bütçesine önerge eki listede yer alan ödenek miktarları kadar toplamda yüz yetmiş milyon Türk lirası ek ödenek verilmesi, bu ödeneklerin yüz altmış beş milyon Türk lirasının önerge ekinde yer alan gelirlerin ekonomik sınıflandırılması tablosunda gösterilen kaynaklar ile beş milyon Türk lirasının da bankalardan borçlanılarak karşılanmasına yönelik on sıfır beş iki bin yirmi iki tarihli ve altmış yedi sayılı kararın görüşülmesi.
Evet.
Acil kaydıyla bütçe.
Acil kaydıyla bütçe Sayın Yıldız, Sayın Şahin, Sayın Akbulut.
Evet.
Değerli arkadaşlar, okunan önergemizin de yine acil kaydıyla bütçe komisyonumuza havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Başka bir önergemiz de olmadığına göre şimdi gündemimizin diğer maddesi geçmeden önce bir ara verelim.
Sayın Sayın Başkan.
Komisyonumuz toplansın. Komisyonumuz toplansın. Toplantıdan sonra bitince de